Kediler başlıyor, konuşan kediler başlıyor.
Şurada biraz kestireyim. Lan ne oluyor lan? Kim yaptı? Kim yaptı lan onu?
Neredesin pis kedi? İşte buldum seni.
Ulan bir rahat yok be. Kapat kapağı yoksa yersin kafana patiyi. Ah ulan ah Necla, yaktın beni. Şu halime baksan bir görsen beni. Buz koy dayı. Kim yaptı lan ciğeri bu kadar tuzlu? Ciğerim yanmış. Nım nım nım.
Well, I'm not a crook.
Ya hak.
Anam başım dönüyor.
Çok özür dilerim, acelem var. Görüşürüz. Mahmut abi, röportaj yapıyorsun, bana söylemiyorsun, aşk olsun ya, çok üzüldüm şu an. Ama ben seni rahat bırakmayacağım. Çekil şuradan aptal kedi. Mikrofon gördü mü dayanamam. Al, hey hey hey, ne yapıyorsun? Lanet olsun dostum, burada neler oluyor? Bana bir iyilik yap dostum ve git şurada kalp krizi geçir. O zaman görüşürüz.
Nazmiye kaç gündür neredesin, özledim seni. Of nasıl özledim bir bilsen.
Buradayım be işte, kavuştuk artık birbirimize. Ayrılmayacağız.
Ulan ne oluyor bana? Bu civcivleri benim ikinciyi yemem lazımdı ama yiyemiyorum. Bu bir rüya mı?
Neymiş? Ben kem gözlüymüşüm. Neymiş? Nazarım değiyormuş. Külliyem yalan.
Kedilerin gücü adına. Beni küçük gördün tabi, şimdi elinde tutuyorsun ama büyüdüğüm zaman sana göstereceğim. Isırayım mı lan elini? Ha? Isırayım mı? Şimdi ne yapacaksın bakalım?
Ulan bugün bir uykum geldi ki anlatamam. Ayakta zor duruyorum ya. Sabah erken kaldırdılar. Bugün nasıl geçecek bilmiyorum. Mamaların hepsini kim yedi çıksın ortaya.
Aha yandık şimdi. Dur şuraya bir saklanayım. Gidene kadar buradan çıkmamam lazım. Yakalanırsak sıçtık. Gitti mi? Bir bakayım bir.
Evet arkadaşlar, geleneksel on örgüsünü düzenlediğimiz Kediler Konuşuyor etkinliğimizi yapmış olduğum bir şiirle açılışını yapıyorum. <clears throat> Kedilere bol mama, olmasın üstümüzde yama, kimseler çıkmasın dama, tükürür vallahi suratına dama. Kış geliyor üşüdük, şşt, sen ne diyorsun kız düdük, biz yaparız donumuza südük, kızar bize kel güdük.
Evet arkadaşlar, görüyorum ki kanalımıza hala abone olmayanlar var. Yeni videolarımızdan haberdar olmak için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Yeni videomuz iki dakikanın üzerinde olacaktır. Bu ilk videomuz olduğu için sizlere bunu öncelikle bir paylaşmak istedik. Hepinize iyi seyirler diliyorum. Hepinizi seviyorum. Kediler aşkına.